Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Ben Fikret Güçlü. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen Kumköy mahallesindeyiz. Kumköy'de bin beş yüz yetmiş beş metrekare ormanın içinde olan bir tarlanın tanıtımı için geldik. Arkamız komple orman, meşe ormanı. Hemen yan tarafımız da aynı. Üst tarafımızdan bir yol var. Fakat resmi değil, orman yolu. İçerisinde gördüğünüz su, pompaj suyu diyoruz. Saati okutuyorsunuz. Bu sene belediye, büyükşehir yirmi tona kadar ücretsiz. Ondan sonrasını ücretli yaptı. Ama ücretsiz olunca biraz kavga gürültüle uğruyor. O yüzden bas parayı sula, en mantıklısı kavgasız gürültüsüz bir su tedariği. Etrafımız dediğimiz gibi orman. Alt tarafımızda iki üç tane farklı ebatta tarlalarımız var. Biz çıktık su pompajının üstüne, e, detaylı bir tanıtımını yapalım dedik. En aşağıdan bir elektrik direği geçiyor. E, Gönen'e on iki kilometre mesafede. Köye ise bir kilometre mesafede. Güney cepheli bir yerimiz. E, sizler için bir detaylı kıyı bucak bir tanıtımımızı yapalım. Değerli takipçilerimiz, bin beş yüz yetmiş beş metrekare yerimiz. Görüyorsunuz şu ormanlar, sınırımız yukarı doğru devam ediyor. Hemen üst tarafta bir yol var, orman yolu. Şu an kapalı. Alt tarafta biz taksimizle geldik fakat e, dereden akan su biraz oymuş yolu. Oradan geçemedik. Bir kepçe yardımıyla açmak gerekiyor. Tabana kuvvet dedik. Geldik. E, köye bir kilometre mesafesi var. Yollarımız yazın kullanılır. Kışın biraz sıkıntı. Burasında bahçe olarak kullanılabilir. Hobi bahçesi tarzı kullanılabilir. Sınırlarımız hemen şurası sınırımız. İçerisinde asma ağacı var. Kıyılarında şurada da büyük bir kaya ağacı var. Kaya parçası var. Etraflarımız büyük küçüklü kayalar bu şekilde. Sınırlarımız da bunlar. Buradan su pompajı suyu e, devam etmiş yukarı doğru. Yukarılarda da aynı şekilde su pompajı mevcut. Değerli takipçilerimiz, buradaki saatimizi görüyorsunuz. Saate e, kredi kartı gibi kartınızı okutuyorsunuz. Suyu çıkışınızdan buradan alıp bahçenizi sulayabiliyorsunuz. Buraya da aynı şekilde şu üst tarafa bir beş on tonluk su deposu yapıp buradaki suyu içine basıp damlama sulama yapabilirsiniz. Veyahut da tesisatınızı döşeyip buradan basınçlı bir suyla meyvelerinizi, sebzelerinizi sulayabilirsiniz. Sınırlarımızda görüyorsunuz kayalıklar, taşlar toplanmış. Eskiden bahçe olarak kullanılmış burası.
Ama şimdiki bizim, bizim nesillerimiz maalesef hazır, hazır bulup hazır yiyoruz. Organik bir şeyimiz kalmadı gibi. Evet, yerimiz burası. Karşısı Ekşidere. Ekşidere Dağ Ilıcası tarafları. Bu taraflarda da görüyorsunuz. Adamlar üç kat dört kat binalarını yapmışlar. Ana asfaltımız şurada yüksek gerilim geçiyor. altı yedi yüz metre ilerisinden. Onun altında köye çıkan asfaltımız. Yani suyumuz, yazın suyumuz var. Kışın zaten her yeri su. Evet, bakalım bu yer kime nasip olacak? Balıkesir Gönen Kumköy Mahallesi. Güney cepheli beş yüz bin beş yüz yetmiş beş metrekare bu yerimiz. Yeni sahibine hayırlı olsun diliyoruz. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Yatırımda kalın, sağlıcakla kalın, güçlü emlakta kalın. Hoşça kalın.